Görmezdim önümü görmezdim, okudum yıllarca hep okudum. Okumaktan boynumu büktüm, yoruldum. Bilmezdim adımı bilmezdim, aradım her şehirde aradım. Koştum dere tepe açtım dolaştım. Kimin uğruna, ne uğruna? Sevmezdim okulu sevmezdim, okudum yıllarca hep okudum. Okumaktan boynumu büktüm, yoruldum. Bilmezdim oyunu bilmezdim, denedim her şekilde denedim. Denemekle olmadı zaten yenildim. Kimin uğruna, ne uğruna? Ben nasıl büyük adam olacağım? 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 Ben nasıl büyük adam? Tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hepinizi çok seviyor ve çok özlüyorum. Sayenizde çok güzel lise yılları geçirdim ve şu anda üniversite birinci sınıfım. Hiçbirinizi unutmadım ve asla unutmayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Umarım sizin için söylediğim bu şarkı hoşunuza gitmiştir. Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Günün anlam ve önemini belirten konuşması yapmak üzere diyerek başlamak istedim konuşmama. Eski günlerdeki gibi.
Değerli öğretmenlerim, değerli hocalarım, bazılarımız bir balta, bazılarımız baltaya sap, bazılarımız bir baltaya sap bile olamadık. Sizin dediklerinizi çok geç anladık. Aslında önce anlamamız gerekenleri. Ama sizin bizim üzerimizde olan emekleriniz her zaman aklımızda kalması gerek. İnşallah bizim geç anladığımız şeyleri şu andaki öğrenci arkadaşlarımız da aynı şekilde geç anlamaz. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, gelecek gençlere, gençler de siz değerli öğretmenlere emanetsiniz. Değerli öğretmenlerim, yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İngiltere'den size çok selamlar.
Merhaba canım hocalarım. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hiçbir zaman hakkınızı ödeyemeyeceğimizi ve e, ne yaparsak yapalım hiçbir zaman sizler gibi hissedemeyeceğimizi biliyorum. Sizler bizim için hem öğretmen hem anne baba, yeri geldiğinde abi abla her şey olabiliyorsunuz. Çok kutsal bir görev yapıyorsunuz ve karşılığında sadece hatırlanmak istediğinizi biliyorum. Bu yüzden ben de sizleri hatırladığımı, hiçbirinizi unutmadığımı, iki bin dokuz ve iki bin on üç yıllarında, e, lise yıllarında orada yaşadığım her anı en ince ayrıntısına kadar hatırladığımı sizlere söylemek istiyorum bugün.
Lisedeki dört senemi gerçekten o kadar güzel öğretmenlerle geçirdim ki hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben bunu yapamam, başaramam dediğim derslerimi sizin sayenizde sizi severek başardım. Hepinizin yeri bende çok ayrı. Hepinizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba bütün öğretmenlerime. Dersime giren, girmeyen bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Her şey hayatınız boyunca gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Hepinize çok saygı duyuyorum. Bugünlere getirdiniz bizleri. Sağ olun. Ufak bir alıntıyla bitirmek istiyorum videomu. Küçükken kollarımda taşıyordu yaşamanın heyecanı. Parlaktı bütün renkler. Büyüdükçe adımlarım, nasırlaştıkça yüreğim, küçüldü anlam. Cebime sığdı tüm şehirler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bütün güzellikler ömrünüz boyu peşinizden gelsin. Görüşmek üzere.
Bir ülkenin çağdaş bireyleri olmayı, doğruyu yanlıştan ayırmayı öğreten, içinde sevgi, özveri, fedakarlık içeren kutsal bir meslek düşünün. İşte bu meslek öğretmenliktir. yirmi dört Kasım tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır demiş Mustafa Kemal Atatürk. Tüm öğretmenlerimin emekleri için teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Sadece derslerle yetinmeyip bu hayattaki amacımızı ve gayemizi bizlere öğreten bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öncelikle tüm öğretmenlerime merhaba. Sizleri çok özledim. dört yıl boyunca bana çok şey katmakla beraber aile sıcaklığını da hissettirdiniz. Şu an istediğim tek bir şey var. O da sizler gibi iyi kalpli bir öğretmen olup öğrencilerime yol göstermek. Hepinizi çok seviyorum ve Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. İyi ki varsınız ve siz her şeyin en güzeline layıksınız.
Öğretmenler elimizden tuttuğu gibi geleceğimizden de tutar. Varlığıyla yolumuza ışık olan bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Gelecek gençlerin, gençler ise öğretmenlerin eseridir. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Yalnızca aklımıza değil kalbimize de dokunan siz değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum.
Öncelikle herkese merhaba. Şu an okulumuza yeni gelmiş öğretmenlerimiz beni tanımıyor. Ufak bir kendimden bahsedeyim. Ben lisemin ilk üç yılını Halis Kutmangil'de okudum. Sonrasında okul değişikliği yaptım ve şu anda üniversiteye gidiyorum. Şu an beni tanıyan öğretmenlerim de şaşırmış durumda olabilirler. Ben de sizleri çok özledim hocam ve en kısa zamanda ziyaretinize gelmeye çalışacağım. Ee, yirmi dört Kasım dendiğinde aslında benim aklıma sadece Halis'teki anılarım ve öğretmenlerimle yaşadığım geliyor. Yaşadığım onca anı, onca şeyler geliyor. Kıymetli öğretmenlerim, sizler bizim bu hayatımızda aslında bize iki şey öğretiyorsunuz. Birincisi, bizi iyi bir geleceğe hazırlıyorsunuz. İkincisi ise siz bizi hayata hazırlıyorsunuz. Bize hayatın ne olduğunu gösteriyorsunuz. Ve bize bunları yaptığınız için aslında size minnettarız. Hepiniz ama hepiniz iyi ki varsınız. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerimiz, bizlere bu zamana kadar her konuda yardımcı oldunuz ve olmaya devam ediyorsunuz. Eğer ileride belirli bir noktaya gelebilirsek sizlerin sayesindedir. Sizlere teşekkür eder, Öğretmenler Gününüzü kutlarız.
Yeni neslin doğru bir karakter ile yetişmesini, kararlı adımlarla başarıya yürümesini, en önemlisi adaletin ve sadakatin izninle yürümesini siz yüreği güzel öğretmenlerimizden öğrendik. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Siz öğretmenler sevgi elçilerisiniz. Sınıfta yaşama sevinci, toplumda huzur, ülkede barış. Meslektaşları arasında demokratlığın simgesisiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizim öğretmenimizsiniz. Sizleri çok seviyorum.
Verdiğiniz notlar bol, gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Bizimle hayatı paylaşan, bize hayatı öğreten, bir birey olmamızı sağlayan, bize birçok konuda destek olan, pandemide bizim için çabalayan bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Herkese merhaba. Ee, bugün sizlere çok fazla şey söylemek istiyorum ama çok fazla utanıyorum. Sanki böyle yüz yüzeymişiz gibi geldi.
Sene iki bin on beş, liseye ilk girdiğimde on beş yaşındaydım ve şu an yirmi bire merdiven dayadım. Yaklaşık altı senedir sizleri tanıyorum, hepiniz hala şuramdasınız ve bugün de hala sizden öğrendiklerimi uyguluyorum. Yalnızca eğitim değil, siz bana e, ahlakı da öğrettiniz. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada gitar çalmayı öğrendim. E, bugün herkese böyle yüz yüze güzel bir ortamda şarkı söylemeyi çok isterdim. Ama durumlar malum. O nedenle sizleri beni dinlemeye davet ediyorum.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy oy. Varıp ya dillere meyil verirsen oy oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canım. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida, beni terk etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida, beni terk etme sakın, omzumda iz bırakma,
Yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.